Merhaba arkadaşlar. Sizinle bir şey için konuşacağım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu şey için çekiyorum. Bakın arkadaşlar, bazı zamanlar kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Yani ben şu an kötü hissetmiyorum. Ben şu an mutluyum. Arkadaşlar bakın, kötü hissettiğinizde ne yapabilecek bir şey? Kendinizin yani iyi bir şey, iyi biri olduğunu düşünmek sizi rahatlatır. Arkadaşlar ayrıca bir arkadaşınız sizi zorbalıyorsa kendinizi böyle güçlendirin. Yani kendinizi güçlü hissedin arkadaşlar. Her zaman güçlü olun. Olun arkadaşlar. Mesela yani bir arkadaşım beni zorbaladığı olmuştur. Yani ne zaman hiç hatırlamam da yani hatırlayamadım. Hatırlayamadım mesela. Ya arkadaşlar boş verin ama zorlandığımız olmuştur. Bu durumlarda mesela şöyle oluyor genellikle. Mal mısın, niye ona yardım ettin? Ayrıca mal olduğun nereden çıkmış? Arkadaşlar size mal falan derse siz onlara mal demeyin. Onları bırakın kendi hallerine. Onlar kudurmuştur, o bellidir. Arkadaşlar siz mal değilsiniz. Siz çok akıllısınızdır. Bir bu. Ayrıca iki, size istediklerini yaptıramazlar asla. Bu da böyle bir şey yani. Onlar aranız kötüyse de arkadaşlar yani çok şımarıklarsa ama biraz küsen bir tipse onunla biraz bu konuda konuşun. Arkadaşlar çok küsen bir tipse de size mesela 5-10 kere küstü diyelim. Bir güne siz ona küsün. Küs ona. Bir 5 gün konuşma, bir hafta konuşma, iyice sinirlensin. Hak eder o. Hak etti artık yani demek oluyor. Arkadaşlar siz bunları bilin yeter ki yani kendinizi hiç kötü hissetmeyin. Arkadaşlar ama yani sizin de bir sınır çizgisi vardı. Siz herkes sınır çizgisini açmıştı. Ben bile açtım galiba. Arkadaşlar siz de yani sınır çizginiz aşılırsa tepki gösterebilirsiniz. Ama yani bu 10 kere üst üste oldu diyelim mesela. Arkadaşlar artık sizin arkadaşlar şiddete başvurmayın. O size böyle şeylerle şiddet oldu diyelim. Ve 10 kere üst üste aynı şey yaptı diyelim ki arkadaşlar. Aşırı sinirlendin. Çaktım bir tane arkadaşlar. Kontrolünüzü sakın kaybetmeyin. Arkadaşlar Arkadaşlar bu zamanlarda çok oluyor. Annenize küfür etti. Ananı bir şey yapayım diyorlar ya. Arkadaşlar bakın. Annelere yazık değil mi? Onlar bizim için uğraşıyor. Bence çok yazık yani. Acaba beni aşırı şey yapar. Ses vurmayın onlara. Arkadaşlar dibinizde bir büyüğünüz varsa ona söyleyin. Mesela okuldasınız veya yaz okulundasınız yani. Mesela benim yaz okulumda böyle bir şey olmuştu. Arkadaşlar yaz okulunda yani benimle alakalı da bir arkadaşım olmuştu bizim sınıftan. Ama yaz okulunda arkadaşlar yani arka dağlar dedim pardon. Arkadaşlar işte siz yani bu durumlarda hemen hocaya falan söyleyin okulda olsanız. Veya ev gibi yerlerdeyseniz, mahalledeyseniz, ya ev gibi diyorum ya, mahalledeyseniz işte veya dışarıdaysanız diyelim ona annenize söyleyin. Arkadaşlar bakın sizin ne yapacağınızı artık öğrenmişsinizdir. Ve ilk önce böyle şeyler olduğunda la havle veya kuvvete illa billahi lazım deyin. İlk önce bu size yardımcı olur. Sonra nefes al nefes ver. Yani şöyle. Arkadaşlar görüşürüz.